Benim en çok korktuğum yalan arkadaşlar manipülatif yalan. Yani karşındakini senin çıkarlarına uygun davranmaya zorlamak için söylenmiş yalanlar. Bir de gerçekten masum yalanlar var, değil mi? Bu masum yalanların bazıları da çok masum olmuyor. Mesela bu saç rengi sana çok yakışmış. Bunu söylerken bir gün ben de saçımı boyarsam o da bana bunu söylesin diye sanki söylüyor gibi oluyoruz bazen. Hmm, müthiş yakışmış bu elbise. Ne kadar güzel görünüyorsun. Bir gün ben de güzel görünürüm onun gözünde olabilir. Bazen de gerçekten çok masum ve iyi niyetli yalanlar var. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınız mesela. Bu dişler çok güzel olmuş, aman hiç dokunma. Ya da yo hiç öyle biri değilsin sen. Gayet iyi kilon. Bunlar da yalan. Ama masum yalanlar diyebiliriz bunlara bir anlamda. Peki her yanlış söylenen ya da doğru olmayan şeye yalan diyebilir miyiz?
Bence diyemeyiz her yanlış söylenen şeye. Çünkü olaydan tam olarak haberimiz yoksa yalan da söylemiş olmayız.
Hı. Yani yanlış biliyor olabiliriz ya da yanlış hatırlıyor olabiliriz. Gerçekten de insan beyni bize böyle tuzaklar kuruyor çocuklar. Yapılan çalışmalar bizim hatırladığımız anılarımızın bile aslında çoğunun gerçek olmadığını gösteriyor. Yani beynimiz gerçekten çocukluğumuzda yaşadığımız şeyleri anımsarken ya aradaki boşlukları kendisine göre dolduruyor ya da bazen gerçekten başkalarının anılarını kendi anılarımız sayıyoruz. Gerçek anlamda anılarını tam olarak hatırlayan insan yüzdesi, söylesem inanmayacaksınız, gerçekten yüzde üç diyorlar. Yani çok büyük bir bölümümüz geçmişimizle ilgili anılarımızı hatırlamıyoruz. Beyin bunları bir şekilde manipüle ediyor. Aslında bu beynin bir eksikliği değil, belki de bir üstünlüğü. Çünkü beyin kötü şeyleri siliyor. Bu da bir eksiklik değil. Bizim yaşamamızı kolaylaştırıyor. Hayata bağlanmamızı kolaylaştırıyor. Hatırlayın mesela birçok kötü anı sonra aklımızdan uçup gidiyor ve bir daha hiç geri gelmiyor. Ve neyse ki geri gelmiyor. Yani beynimize müteşekkir olmamız lazım bu anlamda baktığınızda. Bunlara sahte anılar deniyor. Sahte anılar, doğru söylüyorum değil mi? Psikolojide öyle bir kavram var.
Evet, sanki bir depo düşünün. O depodan bir kutudan bir şey alıyorsunuz. Geçmiş anılarınıza erişiyorsunuz. O kutuyu tekrar yerine koyarken tıpatıp aynısı koymanıza imkânı yok.
Hı.
Beyin onu tekrar bir düzenliyor, derliyor, toparlıyor. Bir anıya her eriştiğinizde farklı bir şekilde kendini gösteriyor. Bu kötü, bilinçli ya da kasti yapılan bir şey değil. Henüz beynin sırlarına yüzde yüz vakıf olmadığımız için yeni yeni keşfediyoruz bunları aslında.
Çok ilginç. Bu dediğinize paralel bir şey. Mesela İkiz Kulelere yapılan saldırıdan bir hafta sonra on bir ay sonra ve otuz beş ay sonra insanlara o günü sormuşlar. Ve her üç dönemde de farklı şeyler anlatmış insanlar. Yani hatıralarında, anılarında farklı şeyler kalıyor aslında. Tabii buna yalan demek çok doğru değil. Buna aslında otobiyografik bellek deniyor ve bunun alt kırılımları da var. Mesela flash bellek diye bir şey var. O bildiğimiz bilgisayara soktuğumuz flash bellek değil, beynimizdeki, bizim hayatımızdaki çok önemli olayların belleği. Bu da çok değişebiliyor. Bunların hiçbiri yalan değil tabii. Ama bir de ortada nesnel olarak gerçekten yalan var. Peki size bir soru. Yalan söylendiğini anlıyor musunuz?
Karşımdaki insan eğer yalan söylüyorsa, eee, ben direkt anlıyorum, vücut diliyle kendini bana ele veriyor.
Vücut dilinden neyi anlamalıyım?
Eee, işte, yalan söylerken farklı davranıyor, her zamanki gibi değil.
Ne yapıyor yani? Kaşı gözü oynuyor derler, öyle bir şey mi oluyor?
Ya eee, böyle daha değişik duygularla konuştuğunu anlıyorum hocam ben yalan söylediğini.
<laughs> Öyle mi?
Ben hissediyorum.
Başka? Başka anlayan?
Ya ben çok anlayabileceğimi düşünmüyorum ya.
Ha sen ben yiyorum diyorsun yalanları. Peki böyle dürüstçe bana, bana yalan söylendiğinde ben hiç anlamam diyenler el kaldırsın.
Ben yani.
İki kişi. Yan yana iki arkadaş. Diğer herkes anlıyor galiba. Öyle mi? Aslında anladığımızı sandığımız da çok doğru değil. Gerçekten de. Çok iyi bir yalancı olabilirsiniz ve asla karşınızdaki yalan söylediğinizi anlayamayabilir. Onun için yalanı anlamanın başka yolları üzerinde çalışıyor insanlar.
Profesyonel olarak eğitiliyor insanlar bu iş için. Ajanlar, değil mi? Bazı meslek grupları.
Tabii. Evet, çok doğru, çok doğru bir nokta. Bazı insanlar profesyonel yalancıdır. Mesela sosyal medyada da var değil mi? Profesyonel yalan söyleyenler var. Ne diyoruz? Troll diyoruz değil mi onlara? Yani işleri o. Ve bunu çok iyi yaparlarsa hepimiz de bayağı inanıyoruz. Benim için yalanın en zor olduğu zaman aslında profesyonel olarak mesleğimi yaparken karşımda hastaya tanısını söyleme sürecindeki durum. Yani bizim işimizde, ki ben kanserle uğraşan biriyim, tatsız bir işle uğraşıyorum. Bir insana hasta olduğunu söylemek, kanser olduğunu söylemek, bir insanın yakınına işte annesinin, babasının, çocuğunun kanser olduğunu söylemek. Bunlar çok zor şeyler ve bunları söylememe hakkına sahip değilsiniz. Yani hem ahlaken değilsiniz, hem e, mesleki olarak değilsiniz, hem de gerçekten bunu yapmadığınız zaman hukuki olarak da suç işliyorsunuz.
Evet. Etik olarak.
Kaldı ki karşıdaki insanın desteğini de bu süreçte almak zorunluluğunuz var. Böyle olduğu zaman cidden de burada mesela yalan olmaz. Bazı alanlarda hiç yalan söylenmemelidir. Yine yapılan çalışmalara atıfta bulunarak devam edeyim. Ee, yaşadığınız ülke ve ülke koşulları da yalanın nasıl söylendiğini etkiliyor.
Mesela bireyci toplumlarda, gelişmiş batı toplumlarını düşünün. Orada yalanlar kişiye söyleniyor. Bizim gibi daha kolektif yaşayan toplumlardaki yalanlar birden çok insanı ilgilendiriyor. Bununla ilgili e, gerçekten de iki bin on bir yılında yapılmış çok önemli bir çalışma var. O şunu gösteriyor. Bireyci toplumlardaki yalan daha böyle hain bir yalan. Ama kolektif toplumlardaki yalan birazcık daha insanların mutluluğuna yönelik söylenmiş yalanlar. Yani mutlu yalanlar. Yıllar yıllar önce Mark Twain şunu söylemişti. Bir insanı mutlu etmeyecek, üzecek bir yalanla mutlu etmeyen, üzen bir doğru arasında hiçbir fark yok demişti. Yani şunu demeye çalıştı Mark Twain aslında. Yani insanları üzen bir doğruyu duymaktansa insanları e, sevindiren bir yalanı duymayı tercih ederim. Tabii bu çok tartışılır bir şey. Mark Twain'i hepimiz biliyoruz. Şeytanın avukatı bir yazardır. E, burada da aslında biraz şeytanın avukatlığını yapmış ama üzerinde düşünmeye değer bir şey bu bence. Peki en sık duyduğun yalan söyle.
Beş dakikaya oradayım.
Beş dakikaya oradayım. Başka?
Üstündeki çok yakışmış mesela.
Peki.
Sen çok farklısın.
Oo, peki. <laughs> Başka? Başka?
Sensiz yaşayamam, sen olmazsan yapamam.
Vay. Oradan bir duydum, mikrofonu aktarın.
Valla ben yapmadım.
<laughs> Peki. Hiç fena değilsiniz. Bayağı iyi yani, epey bir külliyat çıktı buradan. Ben yapılmış bir çalışma sonucu söyleyeceğim. En çok söylenen yalan ne biliyor musunuz? Ben asla yalan söylemem. Bunu başta ilk sorduğum soruda yapmadınız. Burası güvenilir bir grup.